Neden yaratıldın? Niçin buradasın? Yaratıcın senden ne istiyor? Nereden geldin? Nereye gideceksin? Sorular, sorular. Sahi nereye kadar? Çok mu erken diyorsun? Gençlerle dolu mezarlıklar. Okul, futbol, fanatizm, siyaset, şehvet. Ertele, ertele, ertele. Ne zaman bitecek? Peki ya bu aldığın son nefesse? Nasıl yaşıyorsanız öyle ölürsünüz. Ve nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Her şeyin değerini kaybettikten sonra mı anlayacağız? Bir günlük mesafeye giderken bile yanına çanta alan bizler, sonsuz olan ahiret hayatına bomboş mu gideceğiz? Geç kalma. Artık durman gerekiyor. Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun?